Selam sevgili dostlar. Ben AstroCanan. Elimde iskambil kartlarım var. Elimde melek kartlarım var. Ve bugünkü sorum, ex partner hayatına yeni birisini aldı mı? Bana çok sıkça sorulan sorular arasında, şimdi barışmak üzereyken ayrılıyorlar, işte ya da evlenmek üzereyken bir arada sürtüşme oluyor, inatlaşma oluyor, ayrılıklar oluyor. İşte biri diğeriyle konuşmak istemiyor, görüşmek istemiyor vesaire vesaire. Hiçbir şekilde bitmeyen böyle kadın erkek ilişkilerinden söz edebiliriz. Tabii insanlar birbirleriyle iletişime geçemedikleri için karşıdaki kişinin neler söylediğini merak ediyorlar, neler düşündüğünü ya da hayatına birini alıp almadığı hep merak konusu. Bu videoyu dostlar zamansız çekiyorum. İsteyen istediği zaman açıp kendisine göre uyarlayabilir. Beyler veya hanımlar istedikleri zaman istedikleri şekilde bu videoyu kocalarına, karılarına ya da partnerlerine, flörtlerine açabilirler. Sorumuz şu: ex-partnerim, ayrılmış olduğum, ilişkim olan insan hayatına birisini aldı mı? Sorumuz bu. Yaşı isterse 20'li yaşlarda olsun, isterse 50'li yaşlarda olsun, isterse kaç yaşında olursa olsun. Dostlar, kupa papazını biz erkeğe çekiyoruz ve sinek kızını isterse 15 yaşında bir genç kızımız olsun, isterse 70 yaşında bir hanım olsun, yaşı önemli değil. Biz iskambil kartlarının oyundaki durumları farklıdır, fal durumları farklıdır ama benim baktığım falda esmer de olsa, sosyal kodumuz zengin de olsa, fakir de olsa, yaşı ileri de olsa, orta da olsa kupa papazı erkek, sinek kızı da kadın olarak değerlendiriyoruz. Bakınız görün. Şimdi bütünün hayrına ve bizim hayrımıza olmak üzere kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım ex-partner hayatına birisini almış mı? Kız ya da erkek fark etmiyor. Biraz sonra söyleyeceğim. Kadının ya da erkeğin hayatında birisi var mı? Neler düşünüyor? Tamamıyla spontane çekiyorum dostlar. İskambil falı benim çok sevdiğim bir fal biçimidir. 1980'lerde ben genç kızken çok modaydım. Pek çok fala baktığımız gibi baklaya, suya ve kahve falı tabii başımızın tacıydı. İskambil'e de çok sıkça bakardık. Şimdilerde tarot İskambil'i geride bıraktı. Ancak benim gönlümdeki Taht kurmuş sultan olan kart iskambil kartlarıdır daima. Tarota tabii ki tutkunum ama iskambil falının ayrı bir yeri vardır. Kendi bireysel yaşamımda bunları söyleyebilirim dostlar. Şu anda tekrar karıştırıyorum. Ex partnerim birini bulmuş mu? Diyelim kadına Ayşe diyelim, erkeğe de Ali diyelim. Ali'nin hayatına birisi girmiş mi? Ayşe'nin hayatına birisi girmiş mi? İsteyen istediği zamanda isterse 10 ay sonra izlesin, isterse 10 saat sonra izlesin, isterse 10 yıl sonra izlesin. 10 yıl sonra hayatta olup olmayacağımız da şüpheli. Ama ben ex partner videosunu çekiyorum. Sizin ve bütünün hayrına olmak üzere. Bakalım neler çıkacak. Şöyle gözüküyor mu dostlar? Gözüküyor mu? Maça dokuzlu, karo falesi, sinek ası. Şöyle bitişik koyayım da. Şöyle alayım mumu. Bakalım iyi net çıkıyor mu? Evet, çıkıyor sanıyorum. Evet, nikah boş düşmüş arkadaşlar. Tam evlilik yapılmak üzereyken nikah boş düşmüş. Erkeğin evinde bir sıkıntıya işaret ediyor. Erkeğin evinde bir sıkıntıya işaret ediyor. Ve aynı zamanda bu hanım, falına baktığımız hanım, soruyu soran hanımlardan birisi ise bir iş görüşmesi yapacak, iş akdi yapacak. Yakın zamanda fala baktıran hanımsa bir işe gireceğini görüyorum. Mutlaka bir iş görüşmesi yapacak, hayırlı bir görüşme olacak, iş teklifi aldığını görüyorum. Kadının evinde bir hareket söz konusu. Gerek ailesiyle gerekse kendi duygularıyla baş başa kalmış bir hareket var. Harekette biraz sıkıntı görüyorum. Biraz yabancılaşma görüyorum. Aldığı ters haberlerden dolayı kadının içi bir hayli sıkıntılı dostlar. Maça dokuzlu sıkıntılara işaret ediyor. Bakalım neler olacak? Sıkıntı duygusal anlamda. Ve diyor ki ben erkeğin zihnine giremiyorum ya da erkek ise baktıran bey, ben diyor bu hanımın diyor ne demek istediğini anlamıyorum diyor.
Aa. Şimdi dostlar, baktıran erkekse eğer şunu söyleyebilirim. Karşıda bir rakibi söz konusu. Kadın bir başka teklif almış. Yabancı bir erkekten bir başka teklif almış, baş başa bir yemek yemişler. Ya bir kahve içmişler ya birlikte bir telefon konuşması söz konusu olmuş ve bu bir hayli can sıkıcı bir durum. Araya üçüncü bir kişi girmek üzere kadın tarafından. Kadına yabancı bir erkek yaklaşıyor dostlar. Aynı şekilde. Kadın güzel, alımlı bir kadın ve yakın tarihte bir toplantıda, aynı şekilde bir toplantıda o sevdiği insanla karşılaşabilir ya da sosyal medyada onunla ilgili haberler duyabilir. Erkeğin yatağı boş değil. Erkek boş değil ve şu anda erkeğin de bir başka hanımla böyle bir flört ettiğini görüyorum. Yatağı boş değil derken ikili ilişki birebir olmamış ama ya bir komşu olabilir ya bir iş arkadaşı olabilir. Erkeğin yakın çevresinden bir kadınla bir birlikteliğini görüyorum. Sarışın bir hanım, beyaz tenli bir hanım ve bu hanımlar kısa bir yola gidecekler. İkisinin etrafında da yabancı kişiler görüyorum dostlar. Bu iyiye bir işaret değil. Oo, evet, evet. Maalesef, maalesef sıkıcı bir durum var. Aşkta sıkıntılar baş göstermiş. Üçüncü şahıslar girmiş devreye. Kadın üzüntü ve gözyaşı içerisinde. Çünkü bir ihanet sonucunda bu yuva yıkılmış, bu beraberlik yıkılmış. Erkek tarafından ihanet yapılmış dostlar. Erkek ihaneti yapmış, kadın inancını kaybetmiş. Karşıdaki erkeğe karşı inancını kaybetmiş. Baktıran Bey size uyarıyorum. Bir kadının bu kadar umudunu kıracak hareketlerde bulunmamalıydınız. Kadın bir güzellik salonu, bir estetik operasyon ya da bir spor salonu gibi yerde yeniden kendisini yaratacak. Güzellikler yanında. Kadın duygusal anlamda çok iyi durumda. Kendisini toparlamış gözüküyor. Kendisini toparlamış gözüküyor. Dostlar, kadının devlet dairesinden alacağı bir haberle beraber çok büyük sevince boğulacağını söyleyebilirim. Falına baktığımız hanım kesinlikle şu anda resmi işlemlerle uğraşıyor. Onay alacağı bir kağıdı var. Onaylanacağı bir kağıdı var. 3 ay içerisinde de ona mutlaka bir maddi olarak kaynak akacak.
İşsizse işine kavuşuyor ya da ne bileyim başka bir şekilde toparlanacak yani kadın. Onu söyleyebilirim. Evet, evet. İki tane beşli yan yana geldi. Harekete geçmesi gerekiyor erkeğin. Erkeğin harekete geçmesi gerekiyor. Yine aynı sırada iki tane dörtlü. Beraber bir konuşmaları olacak. Özür dilerim arkadaşlar. Üç tane beşli yan yana. Kesinlikle bunların arasında bir görüşme söz konusu olacak. Ya devam ya tamam ya devam kararı alacaklar. Erkek diyecek ki ya tamam ya devam. Çünkü ikimiz için de denedik. Başka insanlarla zor oluyor diyor. Erkek için de çok zor günler gelmiş. Çok zor. Yoldan birisiyle karşılaşmış ama yok olmamış. Bir türlü olmuyor. Erkeğin nedense anlaşamadığı bir kadınla beraber. O evet, görüşme yani 8 gün veya 8 hafta içerisinde görüşmenin olacağını söyleyebilirim. 8 sayısını veriyor. Bir nişanlanma söz konusu olabilir. Erkek bir başka kadınla görüşmüş ama ondan istediği neticeyi alamamış. Bakın boş çıkmış. Biri sinek onlu, biri kupa onlu. Erkek ümitle yabancı bir kadınla görüşmeye çalışmış. Sonu hüsran olmuş, hayal kırıklığı olmuş. Hayalinde kurduğu kadın olduğunu zannetmiş ama hayal kırıklığı ve ihanetle karşılaşmış. Yakın tarihte yani 8 gün ya da 8 hafta içerisinde konuşmaları var bu iki kişinin. Ve o evet. Erkek şu anda kesin ve net bir şekilde kadının evine gidip kadınla görüşmesi var. Tamam mı devam mı diyecekler. Kadına bir soruyu soracak. Eğer devam edeceksek evlilik teklifi yapacak. Devam edeceksek bir daha deneyelim diyecek. Kadın da bir kapı aralığı bırakacak sevgili dostlar. Şu an kartımız biraz belirsiz çıktı. İkisi de hayatlarına birilerini almış ama özellikle erkek hiç memnun olmamış aldığı kişiden. Kadın da karşıdaki insanı biraz soğuk bulmuş. Şu anda görüşmeleri olacak 8 hafta içerisinde ya da 8 gün içerisinde. Ondan sonra net karara varacaklar. Bakalım melek kartlarımız ne diyor? 3 tane de ondan çekmek istiyorum. O Rosetta çıktı meleklerimizden. Yuvanne, evet Betani.
Okuyorum. Bakın. Rosetta diyor ki çalışmanın karşılığı olarak diyor, ben mutluluğu hak ediyorum diyor. Ve Yuvanne diyor ki kadın falına baktım sanım diyor ki evcil hayvanlarla uğraşıyorum ve onlarla oyalanıyorum diyor. En son kartta diyor ki hayatıma güzelliği çekmeye niyet ediyorum. Şu anda maddi sorunlarımı çözmek üzereyim diyor. Kartlar biraz bize maddi sorunlar ve iş sorunlarıyla geldi dostlar. Duygusal hayatlarımız biraz geri plana itildi bu aralar. Falına baktığım insanlar her kimse önce iş sonra da aşk demeliler. Bunu söyleyebilirim. Hepinizi çok seviyorum. Ben AstroCanan. Ex partneriniz bir açık kapı istiyor sizden. Bir fırsat istiyor. Bir görüşün, bir konuşun. Sanıyorum temel konularda anlaşacaksınız. Melekler sizi korusun.